Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün günlerden Şampiyonlar Ligi, biliyorsunuz Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ligde e, rekabet, düşman, düşman demeyeyim, düşman biraz ağıra kaçıyor ama ne kadar ezeli rekabet olsak da ligde Şampiyonlar Ligi'nde Türk takımı olarak destekleyeceğiz. Bugün evinde United'la karşı karşıya, bu maçtan galibiyet ile çıkarsa zaten Galatasaray turu atlamıştır benim gözümde. Ve bu atmosferde, şöyle atmosferde bir duyalım.
Fernandes boş, orayı kapatalım.
Bu atmosferde de ben Galatasaray'ın
Anthony Fernandes. Fernandes yerden oynadı artık.
tur atlayacağına
Angeliño Fernandes. Garnacho dikkat, Garnacho.
yani
Manchester United bir sıfır öne geçiyor. on birinci dakika.
gol oldu. Garnacho attı.
Gol Garnacho.
Şöyle daha erken. Daha erken, o yüzden hiç moral bozukluğu yapmıyorum. Videoma başlamaya devam ediyorum. Dakika on bir. Biraz da geç başladım zaten videoya. Ee, dışarıdan gelmiştim. bir sıfır öne geçti United. Olsun, sorun yok. Dediğim gibi daha erken. Skor tahminim de zaten benim iki bir Galatasaray'dı. Hala skorumda tutacak, ben inanıyorum. Biraz boş bırakmışız Garnacho'yu ama güzel vurmuş.
Fernandes'in açı sonrasında Garnacho'nun
Videomuza başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce sizlerden like bekliyorum. Like çok önemli biliyorsunuz. Abone değilseniz de e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Garnacho oyuna gitti şimdi.
Galatasaray'ın golüyle başlıyoruz. Atacak ya birazdan.
Gerildi orada.
Like de atın. Ana. Ulan iki dakika Instagram'a.
on bir Garnacho, on sekiz Bruno Fernandes.
Oo.
Galatasaray sıfır, Manchester United iki.
iki sıfır oldu. iki dakika Instagram'a girip çıkayım dedim, geldim.
Mertens.
Bruno Fernandes iki sıfır yaptı.
Torreira. Ndombele, Angelino.
Çok fena attı.
Kötü pas Angelino'dan Muslera aman.
Aşırı fena attı.
Taç onların.
Yenilmeyecek bir gol. Ben de iki dakika
Ziyech.
atar mısın lan buradan?
Bakıyor kaleye Ziyech. Mertens yanında. Tuttuk nefesimizi Ziyech.
Hadi lan Ziye. Atarsın lan.
Geldi Ziyech. Ziyech.
Ziye! Ziye!
Galatasaray seviyor. Galatasaray seviyor.
Haydi Galatasaray!
Galatasaray seviyor.
Galatasaray! Haydi Galatasaray! Ziyech!
Seviyor bunları ya. Yapmadığı şeyi mi yaptı la?
Şampiyonlar Ligi
Old Trafford'da yaptı. Old Trafford'da yaptı.
Şampiyonlar Ligi'nde on ikinci golü.
Frikikten Onana, Pazar, Ziyech sol tarafa.
İşte bu.
Nasıl atmış?
Klas frikik. on numara frikik.
Çok iyi atmış.
A kalite frikik. Onana dizinin üstünde kalmış Onana.
Onana
Sağ dizinin üstünde kalmış çaresizce. Ziyech.
çok iyi gol. Fark bir. Yapmadığı şey değil. Yemin ederim yapmadığı şey değil ya Galatasaray'ın.
Geri dönüşün ateşi olsun bu gol.
Olacak.
Haydi. Abdülkerim. Verdi Mertens'e. Ondan Ziyech'e. Geliyoruz Ziyech. Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech çekti soluna. Ziyech. Yine deniyor Ziyech. Duran top, akan top Ziyech.
Hadi bir tane daha lan. Bir tane daha lan. İlk yarı var ya.
Sacha Boey geliyor yine. Ziyech, Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey girdi. Çevirdi Sacha Boey. Nereye Sacha Boey? Nereye? Torreira. Şimdi fazla vur artık oğlum. Zaha vurdu.
Abi neler kaçıyor ya.
Maguire.
Zaha. Neler kaçıyor ya. Neler ya.
Baskıyı. Arttırıyoruz baskıyı.
Arttırıyoruz da girmiyor ya.
Aynen devam. Zaha. Harry Maguire'e çarptı. Şans ondan yana Maguire'dan. Kaan girdi araya, hatayı telafi etti hemen. Kaan. Uzun gönderdi Icardi'ye. Icardi topu aldı. Icardi. Icardi. Gol! Bayrak kalktı.
Ya amına koyayım sikeyim ya.
Mauro Icardi bayrak kalkıyor bu pozisyonda.
Yani ufak ben de bir offside olarak gördüm ama.
Çok da güzel bitirmişti Icardi.
Offside mi? Çok ince. Yemin ediyorum çok ince. Var var Allah'tan. Tabi bu atmosferde VAR'ı duyabilir mi hakem bilmiyorum ama. Oha ne kadar hızlı.
Pozisyon incelendi. Offside.
Ne kadar hızlı incelediler la. Daha on saniye geçmedi. Offside verdi.
Ziyech'ten pas Sacha Boey'e. Sacha Boey'den Muslera'ya. İlk yarı sona erdi. Galatasaray bir, Manchester United iki. İlk yarı
İlk yarı sonucu arkadaşlar spikerinin duyduğu gibi United iki, Galatasaray bir. Yani güzel bir ilk yarı izledik. Gereksiz bir şekilde iki sıfır geriye düştüğümüz maçta farkı bire indirdik. Ama Galatasaray şu Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı tüm maçlarda çok kaçırıyor. Yani şu an yemin ediyorum ki bu kaçırdıkları gol olmuş olsa şimdiye kadar şu an grubun lideriydi. Bayern Münih falan yani havada karada tokatlamıştı ama bilmiyorum, bir şanssızlık, bir uğursuzluk var. Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Ama ilk yarı bakımından güzel bir Galatasaray oynuyor. Yine United'a karşı yani en iyi oyununu sergiliyor diyebiliriz. Çok erken goller yediği için yani iki sıfır geride başladı maça. Öyle düşününce normal geliyor yani. Bir tane de attı. Ee, en azından ilk yarıyı bir sıfır geride kapatmış gibi düşünebiliriz. İkinci yarı bir şekilde ben en kötü beraberlik olacağını düşünüyorum ki yüzde yüzde eminim. Gerçi böyle emin konuşunca da olmayabilir. Yani yüzde yüz emin demeyeyim ama yapacağına inanıyorum diyelim. Umut fakirin ekmeğidir arkadaşlar. İlk yarımızı kapatıyoruz. Kalan oyunculardan like bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz like çok önemli. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. İkinci yarı tekrar burada olacağız. Olacağım doğrusu. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz ikinci yarımız.
Yaptı presi. Ziyech ne yaptı?
Az önce başladı.
Antony.
Biliyorsunuz ilk yarı iki birlik bir mağlubiyet vardı ama ben Galatasaray'ın iki iki, üç iki bulacağını inanıyorum.
Daha Antony. Abdülkerim de geldi.
Uzatmadan arkadaşlar ikinci yarımızı izlemeye başlıyoruz. Like atın. Like önemli. Şu atmosfer uğruna like be.
Antony. Wan-Bissaka. Manchester United fark ikiye çıkarıyor.
Yani
McTominay üç bir.
her zaman erken gol yiyoruz. Yine aynısı oldu. İlk yarının başında dedik ilk on on beş dakika. İkinci yarı başladı, on dakika sonra gol yedik.
elli beşinci dakika maçta.
Yine aynı senaryo oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Offside da yok.
Çok boş o bölüm, o bölge.
Boyayı bozmuş. Bomboş attı adam.
Ziyech yirmi dokuzda frikikten atmıştı. Ziyech ve Kerem topu gerisindeler.
Ziyech yine at lan frikikten. Kaleye vur lan.
Geldi Ziyech. Gönderdi kaleye.
Gol! Gol! Ziyech!
Yine frikik, yine Ziyech.
Yine frikik, yine Ziyech dedim.
üç iki oldu maç.
Vur lan dedim.
Ziyech.
Onana'nın çok büyük hatası var.
Sağlık Ziyech.
Onana'nın çok büyük hatası var.
Frikikten Geliyor gollerimiz Ziyech'le geliyor.
İçeri baktı, kaleye vurdu. Belki orta da açmış olabilir, bilmiyorum ama
Aferin Ziyech.
orta açmış bu arada.
İşte böyle vuruyor Ziyech.
Çöp Onana.
Onana ve top ağlara gitti.
Çöp Onana.
Hadi dönsün artık şu maç.
Çöp Onana. Çöp ya. Çöp bu gol yani. Çöp. üç iki oldu, fark bir. Bu maç Galatasaray'da.
Daha dakika altmış üç.
dört üç yazın.
Son
dört üç Galatasaray. Arkadaşlar internetin azizliğine uğradım ve üç üç oldu durum.
McTominay'nin savunması McTominay dışarıya.
Kerem attı. Hiçbir şey olmaz. Kerem attı. Yani yurttayız.
Biz ağzımıza geldi dışarıya.
Elimizden gelen bu kadar. Kendi internetlerimiz olmuyor. Bize verilen internetler olmuyor.
Abdülkerim yerde.
Dağın başındayız. Bir şekilde izlemeye çalışıyoruz. üç üç olmuş. Kerem'in nasıl gol attığını bile bilmiyorum hala. Ama girdim üç üçü gördüm. Dakika seksen sekiz şu an.
Galatasaray'da değişikliği.
Lütfen dört. Please dört. Yani lütfen.
Kendi ayağına
Zaha çıkıyor bu arada.
olmadı. Özellikle son iki şut.
Zaha çıkıyor.
Tam sahalık pozisyonlar.
üç üç.
Tam sahalık şutlar.
Ya beraberlik değil ama dört olması çok önemli.
Tam saha golünü haykırmalık pozisyonlar ama olmadı.
Hadi.
Sağ alkışlarla kenara geldi.
Hadi.
Kerem yerine de orta sahaya geçiyor.
Son dakikalar. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Martial.
Hiçbir şey olmaz.
McTominay.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Antony. Dalot. Çevirdi Torreira, aman. Aman Torreira, aman Torreira, Muslera Boye. Muslera al artık şunu Muslera.
Ne yapıyorsunuz ya? Yemin ediyorum gol yemek için uğraşıyor Galatasaray ya. Gözünüzü seveyim yapmayın, dakika doksan ya.
Muslera.
Telafisi olmayan dakika, bir daha da gol atamazsınız. Gerçi olsaydı da varmış da. Körler görmemiş. Lan. Allah'tan Muslera var ya, açıyı kapattı da. Maç bitti arkadaşlar.
Bayern Münih maçı kazandığı takdirde Kopenhag'a grup ikincisi olarak gideceğiz son maça on beş gün sonra.
Maç bitti.
Ziyech müthiş işler yaptı bugün.
Yani şöyle söyleyeyim, istediğimiz sonucu almış kadar mutluyum.
İki gol attı frikikten, bir attı. Attı.
Çünkü şöyle yenil yani yenilmekten iyidir tabii ki de beraberlik.
Bu maçı kaybetmemek önemli, çok önemli.
Hala gruptan çıkmak için çok büyük şansınız var. Yani eğer Bayern Münih United'ı yener ise, Bayern Münih United'ı yener ise Kopenhag'ı da yener zaten.
United karşısında Old Trafford'da kazandı. İstanbul'da berabere kaldı.
Biz Kopenhag'a çakalım.
Taraftarı takımını çağırıyor.
İkinci olarak çıkarız.
Taraftarı takımını bağrına basacak.
Merak etmeyin, yani üç üç iyi. Ya yenil, yenilmektense üç üç ya beraberlik tabii ki de iyi.
Heyecan dolu bir doksan dakika oldu.
United'lar ağlıyor.
Ve
Klasik United'lar zaten ben City'ciyim arkadaşlar. United çok sevmem.
maç sonucu.
Ee, ağlıyorlar yani. Klasik United. Ee, müthiş bir maçtı. Yani biraz internetin azizliğine uğrasak da müthiş bir maçtı. Ee, altı gollü bir maç izledik. Sen bir sus. altı gollü bir maç izledik. Ee, United kaçtı, Galatasaray kovaladı. United kaçtı, Galatasaray kovaladı ve en sonunda da iki tarafta birer puan alıp Sahadan ayrıldı. Yani Galatasaray adına tekrardan söylüyorum, çok iyi oldu. Onu belirttim yani, üzülmeye hiç gerek yok. Gruptan ben çıkacağına inanıyorum. İkinci olarak çıkacak yani, bu kesin. Uzatmayalım, videomuzu kapatalım arkadaşlar. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Murtaza.
Bye bye.
Bye bye.